Genç bir kız eve erken gelmeli.
Ama arkadaşlarım evlerine daha geç gidiyorlar. İstedikleri gibi yaşıyorlar.
Özgürlük dediğin, dilediğin gibi yaşamak değildir. Genç bir kız yarını düşünmeli ve aile yaşamına uymalı.
Gün yaşanmalı, yarını da yarın düşünmeli.
Bugünsüz yarın olmaz. Can sıkıntısından eskiye baş kaldırmak, paranın ne olduğunu bilmeden onu istemek, gençliği sonunda bezginliğe götürür. Biz kendi değerlerimiz ve imkanlarımızla yaşamak zorundayız. Bizim güzelliğimiz, gururumuz, yoksulluğa boyun eğmeden, ahlakımızdan bir şey kaybetmeden yaşamaktır. Dünyada en iyi şeyleri giymek, vur patlasın, çal oynasın, o gece kulübü benim, bu gece kulübü senin, bu mu yaşamak? İnsan niçin gelir dünyaya? Şerefli yaşamak için. Tabii ki ileride bir gün anne olacaksın. Temelsiz, asılsız eğlencelerle geçerse ömrün, çocuklarına ne verebilirsin ileride?